Burası Arnavutköy'e bağlı Hadımköy Mahallesi. Yüzlerce fabrikanın bulunduğu bu bölgede dereden akan kırmızı su vatandaşları oldukça tedirgin etti.
İki gündür buradan geçiyorum ve iki gündür suyun rengi kırmızı geliyor. Büyük ihtimal kimyasal atıktır diye düşünüyorum ama e, insan sağlığını da tehdit ediyor. Görüntü kirliliği de ayrıyetten ve buradan her gün yüzlerce insan geçiyor, işe gidip geliyor. Yani halk sağlığını tehdit ediyor. Ama bu görüntünün olmaması...
Sürekli bu renkte mi akıyor?
Ya yaklaşık iki üç gündür bu şekilde görüyorum ben. Yani bir an önce bir önlem alınması ve bunun araştırmasının yapılması gerekiyor diye düşünüyorum.